Niye görüşmek istedim? Şu an her şeyi riske atıyorsun. Farkında mısın? Biz seninle böyle mi konuştuk Savcı Bey? Ha? Söyle bakalım o yiğit nasıl dışarı çıktı? Bilmem Yılmaz. Sen söyle. Sizin raconlarda içeriden adam nasıl çıkartılıyor? Nasıl atlatılıyor hukuk adalet? Can daha iyi bilirsin. Savcı Bey, biz seninle böyle anlaşmadık. Ne olacak şimdi? Ben bu yüzden babamı sattım, babamı. Ben kardeşimi tutukladım. Anladın mı? Senin de benim de adaletimiz çalışmadı. Bu kadar. Bak Savcı Bey. Bundan böyle birbirimizi görmedik, bilmiyoruz. Anlaşıldı mı? Alo. Ne diyorsun sen oğlum? Lan bana bak. Çabuk o iti derdest dedim buraya getirin. Kimsenin haber olmasın tamam mı? Uyuttun mu Elif'i? Diyeceğim de... ...kızın seni uyutmuş. Emir. Emir. Sabah bana bunu unutalım dedi. Benim kocam seviştikten sonraki sabah bunu unutalım dedi. Ben bu adamın beni hor görmesine dayanamıyorum artık Derya. Ne yapsın demek ki yandıysa artık onda da. Herkesi hor görüyor. Yok. Ben bir karar verdim Derya. Buradan gidiyorum ben. Ne olacaksa olsun artık. Niye geldik buraya Yiğit? Bilmem. Sıkma canını abi be. Bence Emir'in de kendince haklı sebepleri var. Neymiş o sebepler? Yani ikiniz de ailenize bunu yapanların kökünü kurutmak istiyorsunuz. Sadece yöntemleriniz farklı. Ya. Ama onun seçtiği yol beni yakıyor Selim. Onu ne yapacağız? O seni bu bataklığa saplanmadan önce kurtarmak istiyor. Sen buna yakmak diyorsun. O seni ateşten alacağını düşünüyor. Çok güzel. Galiba sen de staja başladın Emin'in yanında. Vallahi seni tanımasam onun adamlarından biri sanırım senin Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.